Şibidi top top top. Yes yes yes. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet'e kaldığım yerden devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Galiba en son otuz üçüncü bölümü izlemiştik. Böyle bu arada toplu bir şekilde bölümleri sıkıştırıyorlar. Tek sefer yapıyorlar. Onları izlemeyeceğim. Orada bölümleri kısaltıyorlarmış. Uzun hallerini izleyeceğim. Bayağı da uzadı bu. otuz üçüncü bölümde kalmışız. Herhalde elli bölüm falan oldu ya. Tabii otuz dördüncü bölüm. Biz hala kameramanlar mıyız yoksa skibidi tuvaletler miyiz? Hiçbir fikrim yok. Aha. Aa. Skibidi skibidi. Çipi çıkardı. Çip takıyorlardı kameramanlara. Kameramanlar düşman oluyordu. Farkı biliyorsunuz, hatırlıyorsanız. <laughs> Ekmek. <laughs> Ekmek. Geçen yılda çocuklar beni görüyor. Abi ekmek. <laughs> Lan yavşak ya. Lan var ya sen var ya sen. Hep, hepinizi iyileştirecek. Uzaktan iyileştirme silahı yapmışlar. Deaktive etme, hatta çipi de öldürme silahı yapmışlar. Lan. Ya bizim adamı da iyileştirsin. Bizim adamı uzaktan silah işlemiyor. <laughs> Ekmek son anda ekmek yaptı bak. Kaç lan. Kaç lan. Kaç oğlum. Gene mi lan ekmek yapıyor? Bu ekmek muhabbetini bilmeyenler geçen video, önceki videoya gidebilirler. İşte oradan geliyor. Skibidi Toilet Mobile Game. Mobil oyun da oynadık bu arada. Bok gibi. <laughs> Çok maalesef çok dürüst olacağım. Bu bok gibi. Ha kardeş biz de oynayalım azıcık kardeş. İki tane getirdik. Hadi bakalım. Yavşaklara bak ya. Bizim kameramanları kullanıyorlar ya. Lan. <laughs> Şibidi şibidi. Hayır şibidi falan yok. Tamam, kameramanlar tekrar üstüne kaz. Tuvaletlere oturmuş. Ekmek. Tuvaletlere oturmuşlar. Oo. Abi siz ne çok esir aldınız lan. Kardeş selamun aleyküm. Ayaklandım geldim. Lan.
Hadi. Seni kutlum seni. Sifonunu çekmeyeceğim, döveceğim lan. Tank yapmışlar şeyi. Deaktive etme silahını tank yapmışlar. Çiu, çiu. <laughs> Rocket League. Vurun lan. Vurun kope. Yavşağa bak. Önüne geçti. Bizim bunu bu, bu bizim kameramanlardan da bunu kaptırdık ya. Önüne geçiyor sürekli. Koruyor. O çok değerli. Galiba G-Man'i yok edebilir. <laughs> Yürü git lan. Al sana pompayı. Ha? O kim lan? Televizyon men geldi. Aa, hipnotize ediyor. <laughs> Bunu böyle böyle gitmek zorunda mıydın? Müzik ya müzik vererek hipnotize ediyor ya da e, şeyiyle <laughs> ekmek. Görüntüyle. Aha. E, hadi bakayım. Pompamı verin lan. Gibi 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 gibi. Sen dur. Dur, Matrix gerçek. Oo, hadi. Al bunu. Sen etkilenme he. Oy. Adeta Spider-Man Venom gibi hani böyle sesten falan etkileniyorlar, anladın? Şş, gözüm üzerinde ha, hadi bakayım. Tak onu ha, maskeyi. Aa, biz onları şey mi yaptık şu an? Kameramanlar bunları mı esir aldı? Çipsiz hem de. Beyinlerini yıkadı. Dur, G-Man. G-Man olayı el atmam geliyor. Oy. Üf. Kendi kendilerinin sifonlarını çekiyorlar. Oy. Artık tuvaletleriniz daha güvence. <laughs> Ekmek işareti yapacak. Kesin like yapacak. Yap hadi. Yok. Bir şey oluyor. G-Man mi gelecek? <laughs> Hmm. Bekle kardeşim, ona gerek yok. Sen rahatta kal. Ben artık onları kendim şey yapabiliyorum. Akıl, akıl oyunları. Skibidi falan, skibidi falan yok. Aha, birbirlerine düşman ediyor.
<gasps> Onu çıkarmayacak. Niye ağzı yok lan bunun? Onu çıkardı. Kesin onu alıp bir şey yapacaklar. Kendileri geliştirecek. Ve onun niye ağzı yok ya? Çünkü ağzına sıçmasınlar diye. <laughs> Bu şakayı beş dakika düşündüm, evet. Aa, oturmuşlar artık. İş, biz uğraşamıyoruz. Hadi kanka siz halledin. Te- televizyonlar sizi boşa mı ürettik ha? Gözlük takmışlar. Etkilenmiyor. Gözlük taktı. Aldı ya gözü. Kardeş sıçtık. Biz bizden bu kadar, hadi eyvallah. Lan. Aa, o gözlüğü kaptırmayacaktın. Herkese vermeyeceksiniz işte öyle gözlüğü. Manyak mısınız siz? Ne veriyorsun herkese? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Tuvalet yanladı, ne oluyor? Yeter lan skibidi skibidi, başlarım size. G-Man hala yok ortada. Senin de. Aa, artık direkt yakıyor. Yumruğu çakıyor, gözlük gözlüğü patlatıyor yak. Amanın. Amanın. RTÜK A F K. <laughs> Lan. Yaptığın atar hayatıma, şey, televizyonuma renk katar yeğen. Gözlük mözlük hiç tanımaz. Sesle gözlüğü kırıyor artık. Ekmek. Hadi yap. Nerede? Bizim adam hala hala onların malı ya. Lan oğlum. Şş, kurtar artık şu adamı bak, bizim o. Biz biz ürettik onu. İçe, aha, aha. İlk defa gerçek insan gördük. Sadece insan, normal insan. Oy. Hadi artık. <laughs> Kafasına tuvalet atıyor. Karı koca kavgası. <laughs> Oğlum sen bizim adamsın, bir kendine gel. Senin var ya. Kardeş bir tane daha üretseydik aynısını şu soldakinden. Ver şunu. Dur gitme dur. <coughs> Oç. Buraya gel. Hmm. Hmm. Nasıl bir şey üretilmişse ya da dünya, öbür dünyalardan geldiyse yok oluyor anasını satayım. O kadar mesaimiz var, insan bir dur gitme der ya. Bir, bir, bir dur canım. Sokarım skibidine, yeter lan. Yeter lan. Kaçmayın. Geldi. O ne lan?
Gözünü kapatmış, kulağını tıkamış. Alaturka tuvalet. <laughs> Yabancıların Alaturka tuvaletten haberi var mıymış lan? Böylelikle zarar veremeyecek. Mantıklı. <laughs> Dur. Lan. Oğlum biz biz bu sırtımızdakileri boşa mı gezdiriyoruz? Ram ha? Ağzında bir şey var. <laughs> Ekmek. Son kırk yedinci bölüm. Kaçav. Dünyanın anasını bellemişiz, affedersiniz. Sonunda geldi paşam, ininden çıktı sonunda. Ay! Ay! Ay, G-Man yok oluyor. Amanın. Ha! Ha! Hayır. Aa, seni şerefsiz hain. Hayır, onu da elde et edemezsin. O yok oldu, gitti. Kaçtı. Aa, G-Man yok oluyor. Aa, insan. Aa, insan. Profil fotoğrafındaki insan geldi. Bir de bir şey soracağım. Bu son bölümde, o yüzden biraz detaylı inceleyeceğim. Abi bak, G-Man'le bu kapışıyor, bu alıyor. Tamam tamam, daha güçlüymüş, anladık. Bir Allah'ın kulu da şuna yardıma gelmiyor mu? Bütün tuvalette tuvalet geliyor. Bizim hain geliyor. Yetmiyor, bir de şuradan geliyor. Yetmiyor. Bunu elde etmek için virüs gönderiyorlar. Bir tane bir de kameraman yardım. Kameramanlar tembel. Bence bence skibidi, ben skibidi tuvaletleri tutuyorum artık. Çünkü onlar daha çok hak ediyor. Daha çok grup işi yapıyorlar, anladın mı? Videoyu beğen, abone ol. Bay bay.
Skibidi Tuvalet hikayesinin son bölümünde G-Man Tuvalet önce YouTube binasını patlatıp sonra etrafı patlatıyordu. Kameramanlar çok çaresizdi çünkü ellerinde artık bir güç kalmamıştı. Ellerindeki tek güç Titan hoparlördü ve o da ele geçirilmişti. E kameramanlar artık ne yapacak? Yapacak bir şeyleri yok. Artık saklanıyorlardı mantıken. Ve biz de burada kalmıştık. Önceki Skibidi Tuvalet videonu izleyip buraya geldiysen o zaman kaldığımız yerden devam edelim. Bu bölüm son bölüme göre daha olumlu bir bölüm. Bu bölümün başında görüntüyü tutan kameramanımız bir base'e giriyor, bir sığınağa giriyor ve arkasından ele geçirilmiş bir kameraman getiriyor. Bu bir tuzak aslında. Kameramanımız içeri giriyor, arkasından ele geçirilmiş kameraman da geliyor ve kapının sağında ve solunda duran diğer kameramanlar ele geçirilmiş olanı tutuyorlar, onu oyalıyorlar. Kameramanlar onu oyalarken de üstten başka bir kameraman atlıyor ve ele geçirilmesinin sebebi olan parazit tuvaleti çekip çıkarıyorlar.
Bu olumlu bir şey çünkü artık ele geçirilen karakterleri geriye çevirebiliyoruz. Geri normal haline çevirebiliyoruz. Ama birazcık uğraştırıyor tabii ki bu. Çünkü hani yakalayacaksın, bu içinden çıkaracaksın. üç tane kişiye ihtiyacın var. E sen üç kişiyle biriyle uğraşırken diğeri seni gelir patlatır yani. O yüzden sıkıntı, anladın mı? Ama bu şekilde çıkarabiliyorlar. Artı olarak bu bölümde hoparlörleri de görüyoruz. Hoparlör abiler de sağlamlar. Zaten işbirliği yaptıkları için bir şekilde halletmeye çalışacaklar. Ama şunu söyleyeyim ki elleriyle parazitleri çıkarması çok yavaş bir yöntem. Etkili ama dediğim gibi yavaş. Bu yüzden kaybedebilirler. Sonraki bölümü geçtiğimizde ise dediğimin tam tersi çıkıyor. Elleriyle paraziti çıkarmak yerine mantıklı bir çözüm elde edip silah yapmışlar. Ve bu silahla da içindeki paraziti etkisiz hale getiriyorlar. Ve bu şekilde kendi taraflarına çeviriyorlar. Ve bu silah yani önceki elleriyle çıkardıklarında parazit yürümeye devam ediyordu. Ama hoparlör onu öldürüyordu. Bunda direkt bu silah, direkt bu alet yok ediyor. Yani bildiğiniz öldürüyor ve iş çözülüyor. Ama tam bunları söylemeden önce dev hoparlör ve G-Man tuvaletinde etraf basıyor. Tabii ki karakterimiz silahla dev hoparlörü de sıkmaya çalışıyor ama çok bir etki yaratamıyor. Silahı buradan kaçırıyorlar. Silah önemli çünkü adamların yani <laughs> kurtulma şeyi. Buradan bir şekilde etraf patlasa da silahı kurtarıp kaçıyorlar. Bu bölümler öncekilere göre daha aksiyon içeriyor ve gerçekten de merak etme seviyesi tavanlarda çünkü ne olacağını hiç kimse bilmiyor. Ben bilmiyorum, sen bilmiyorsun. İkimiz bilmiyorsa kim biliyor? Yani artık hani bir şekilde kurtulmaları lazım. Bir silah ürettiler. Silahla sıkıyorlar, onları etkisiz hale getiriyorlar. Ama sıkıntı şu abi. Tamam sen bunu yapıyorsun da deve ne yapacaksın, dev hoparlörü? O yüzden çok bir işe yaramıyor. Bakalım ne yapacaklar. otuz altıncı bölüme geçmeden önce DaFuq Boom Skibidi Toilet'in mobil oyunun çıktığını gösteriyor. Yani bunu da bir bölüm gibi yapmış ve gösteriyor tabii ki. Bu bölümde yine farklı bir kameraman tayfadan olaylar dönüyor, saklanıyorlar falan filan. Bir tanesi de gidiyor telefonla oynuyor. Ondan sonra etraf basıyorlar. Sonra bum oluyorlar. Yani <laughs> bu bölüm birazcık sayık olmuş ama oyunun çıktığını duyurmuşlar. Bu oyun da Haziran'ın içinde çıkacak. Ne zaman bulamadım ama yakın bir zamanda bu oyun çıkacak. Oyun çıktığında oynamamı istiyorsanız bu videoya gerçekten like atın, sağlam bir like atın, sağlam beğeni atın. Bir on bin on bin bir şeyler çıksın yani. Oyun çıktığında hemen ben oynayıp videosunu çekeceğim, yayınını yaparız, bir sürü şey yaparız. Bu bölümde oyunun çıkacağını, reklamını yapıyor bölümde. Bu kral da işini biliyor. Oğlum Skibidi Tuvalet'in ben de mi oyunu yapsam ya? yetmiş bin like gelir. Her neyse tamam tamam. otuz altıncı bölümdeyiz. Bu bölümde bizim çok önemli dediğimiz silahı çoğaltmışlar ve mantıklı bir şey yapmışlar yani. Kameraman abilerimizden biri iki elini alıyor sanki maraz eli şöyle tı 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 tı. İki elini alıyor silahı ve diğer ele geçirilmiş kameramanlara sıkıyor ve zaten oradan kurtarıyor onları. O şekilde de çoğu tuvaleti etkisiz hale getiriyorlar. Yine bu bölümde çok olumsuz bir şey olmuyor kameramanlar açısından. Ben kameramanları tutuyorum. Sizin de çoğunuz kameramanları tutuyormuşsunuz. Vallahi bilmiyorum da çok iyi gidiyor. Çok olumlu gidiyor. Bence bundan sonraki bölüm olumsuz bir şeyler olabilir yani. İki bölüm üst üste olumlu gidiyoruz. Sonraki bölümde çok iyi bir şey oluyor. Ulan bir, bir şeyde de haklı çık ya. <laughs> Kötü kötü iyi iyi gidiyor, kötü olacak diyoruz. Yine iyi oluyor. Bence bundan sonraki bölüm kötü olacak yani. <laughs> Bu bölümde bizim önemli dediğimiz silah tanka dönüştürülmüş. İyi bir şey. Bu tankla birlikte bundan birkaç bölüm önceki yani boss diyebileceğimiz türden güçlü bir tuvaleti etkisiz hale getiriyorlar. Ya tank getirmiyor ama zaten adam ele geçirilmiş değil. Tank sadece ele geçirilmiş kişilere ateş atıyor. Yandaki iki hoparlörü ateş atıyorlar ve bu ikisi de ortadaki tuvaleti bam güm dövüyorlar. Yani içinden geçiyor. Mikrofonu vurdum az önce. Gerçekten çok olumlu gidiyor. Bence bundan sonraki bölümde bir şeyler olacak. Ve büyük görev. Bu tank ele geçirilmişleri patlatıyorsa, kendi tarafımıza geçiriyorsa, etkisini kaldırıyorsa neden Titan hoparlörde denemeyelim ki? Değil mi? Ve bu bölümde tankı Titan hoparlörün yakınına getiriyorlar. Tam atış yapacakken G-Man önüne geçiyor ışının ve hiçbir şekilde etkilenmiyor. G-Man de etkilenmiyor. Titan hoparlör de etkilenmiyor. Bu ne demek? Sıçtık. G-Man tuvalet tankı patlatıyor. Tankın içinden geçiyor. Sonunda olumsuz bir şey olsun dedik, oldu evet. Tank patladı. Yani sadece iki üç tane silah var, o da bir işe yaramıyor. E, kocaman tank patladıysa ne yapacağız? Bir sonraki bölümü izlemeden önce benim kendi teorimi, kendi fikrimi belirteceğim. Geriye bence bir şans kaldı. Hatırlayın. yirmi üçüncü bölüm. Bu bölümde kameramanlar yeni bir robot tasarlıyordu. Bu robot devasa bir şeydi ve tek bir parmağının ışınıyla bir tuvalet topluluğunu patlatıyordu. Ben bundan önceki bölümde bu karakteri o dev hoparlörle aynı kişi sanmıştım. Ama sizin yorumlarınızdan baktığım üzere değil. Tekrar kendim inceledim. Değil bence. Yanlışım varsa düzeltin. Eğer ki bu dev kameraman bir şeyin robotu mu ne oluyor? Bunu çıkarırlarsa bence gerçekten büyük fight başlayabilir ve bu şekilde hani G-Man olmasa bile arasından birini indirebilirler. O mesela kırmızı olan dev hoparlörü patlatabilir bence. Çünkü bayağı güçlü. Tek bir parmağıyla bir topluluğu patlatıyor. Düşünün yani. Sizin yorumlarınızdan birleştirdiğim teori bu. Bakalım neler göreceğiz. Sonraki ve son bölümümüze geçtik. Bu bölümde kameramanlar tuvaletleri sağlam bir şekilde pataklıyor. İçinden geçiyorlar. Vuruyor, sifonu çekiyor, patlatıyor, vuruyor, sifonu çekiyor, patlatıyor. Her şey çok iyi gidiyor. Ama bir anda farklı bir türden tuvalet geliyor. Görüntüyü çeken kameramanımızın üstüne doğru geliyor. Ve yeni bir karakterle tanışıyoruz burada. Kendisinin ismini bilmiyorum ama bir isim tahminim var. Televizyon adam. Olabilir mi? Olabilir bence. Daha yaratıcı isim fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Televizyon kafalı bir adam geliyor. Etraftaki tuvaletlerin hepsini hipnotize ediyor. Bir ışınla, bir sinyalle. Hepsi böyle dona kalıyor, hepsi titriyor ve o sırada bizim kameramanlarımız da sifonları çekiyor yani. Yapması gereken de bu. Ve bu televizyon adam gerçekten güçlü. O adam artık televizyon adam mı demeliyiz? Televiz- televizyon kafalı adam mı de... Biz ne diyelim bu adama? Bölümler şu anlık burada bitiyor ama biz devamını getirmeye çalışalım. Tahminlerimizi yapalım. Belki bir sonraki bölümlerde tutar. Şimdi dediğimiz mantık var. Önceki bölümlerin birinde olan bu dev kameraman robot savaşabilir, önümüze çıkabilir. Bence kesinlikle çıkacak bu. Çünkü ona hiçbir şey olmadı. O bekliyor yerinde, ininde oturuyor, hala geliştiriliyor. Ve o çıkıp G-Man'i ya da ele geçirilmiş olan dev hoparlörü patlatabilir. Ya büyük ihtimal dev hoparlörü patlatır veya kendi tarafına geçirir. Ama G-Man de onu yener muhtemelen. Çünkü G-Man zaten ana karakteri, ana kötümüz olabilir. O büyük ihtimal ana kötümüz bizim. Yani onu hemen harcayacaklarını sanmıyorum. Tahminlerimizden, teorilerimizden biri bu yani. İninde yatan dev kameraman çıkacak ve fight atacak, savaşacak. Bizim birinci teorimiz bu. İkinci teorimiz televizyon adamla alakalı olmalı. Şimdi bu adam kim, nereden geldi hiçbir şey bilmiyorum ben. Yani ilk kez bu bölümde görüyoruz bu karakteri. Başka hiçbir yerde ben görmedim şahsen. Kendisi güçlü sinyaller salıyor. Yani bu güçle etrafındaki herkesi donduruyor, her- herkesi hipnotize ediyor. Ama şunu düşünün, tamam bu kadar iyi özelliği var, bu kadar güçlü bir karakter. E tamam da parazitler tarafından ele geçirilirse ne olur? Bu büyük ihtimal ilerleyen bölümlerde bu da bir ele geçirilir parazitler tarafından. Onun gücü bize karşı, kameramanlara karşı bir kullanılır. Onları da görebiliriz. İkinci teorimiz bu. Hala bu adamın tam olarak kim olduğu hakkında bilgim yok.
Kameramanların ve tuvaletlerin gerçekten ırkları değişmeye, artmaya başlıyor, farklılaşmaya. Sonumuz hayırlı olsun yani, ne diyeyim. Şimdi bir saniye durun. Şu an izlediğiniz videoyu ben montajlarken, yani kurgularken yeni Skibidi Tuvalet bölümü geldi. Bu bölümde televizyon adamları daha net gördük. Hatta televizyon adamların daha güçlü halinde gördük. Televizyon adamlardan bir tanesi bizim kameramanımıza bir maske veriyor ve bu maske sayesinde televizyon adamın gönderdiği ışını, gönderdiği radyasyonu kapmamızı engelliyor bu maske. Ve bu bölümde kesinlikle yarın bir gün Alaturka tuvaleti adam görürsek şaşırmayın yani. Son bölümde dediğim gibi T V Man'leri daha detaylı gördük ve bir maske edindik. Bu maske Sinema Man'in saçtığı zararlı ışınlardan bizi koruyordu. Zararlı ışınlar tuvaletlere gelince de tuvaletler kendi sifonlarını kendileri çekiyordu. Umarım tuvaletlerde maskeleri keşfedip maskeleri takmaz. Artık sinema adamımız karanlık bulutlar arasından ışınlanıp geliyor. Kendisinin omzunda altı tane diken var. İlk bölümlerde var mıydı hatırlamıyorum ama yani sonradan bir analiz yaptığımızda görüyoruz ki yanlarında altı tane diken var. Bunlar ne işe yarıyor inanın bilmiyorum. Kendisi rahat rahat geliyor ve ışınlarını yayıyor. Biz de maskeyi taktıktan sonra tüm tuvaletler kafayı yiyip kendi sifonları kendileri çekiyor. Fark ettiyseniz sinema adamın gövdesinde bir reaktör var. Bu reaktör umarım hasar görmez, yoksa çok sıkıntı olur. En sonunda adam çöktüğü yerden kalkıp uvu gibi bir bakış atıyor. Yani onca tuvalet geldi, adam yere çöküp öldürdü hepsini, şaka gibi. Yani bir gayret gösterseydin keşke. Sonraki bölüme geçtiğimizde ise hala küçük kameramanların parazitik kameramanları ışın silahıyla düzeltmeye çalıştığını görüyoruz. Bir önceki bölümde zaten bu ışın silahından bahsetmiştik. Işın silahını bir portal silahı gibi bu silah biliyorsunuz. Sıktıklarında parazitleri otomatik olarak çıkartıyorlardı. Kameramanların yakındaki T V Man kameramanları durduruyor. Çünkü diyor ki yani sen bunu sıkıyorsun ama bende daha kolay bir yöntem var diyor. Tek bir ışınla direkt işi hallediyor. Küçük T V Man'in bile tek ışını parazitleri otomatik olarak çıkartabiliyor. Zaten çıkarttıktan sonra da tekrar ışın ile onları birbirlerine saldırıp öldürtüyorlar. Tam o sırada uzaktan olayları izleyen kameramanımız maskesini çıkarıyor. Çünkü etrafta bir şey yok, bir sorun yok. Maskesini çıkarıyor ve arkalanıp başka bir tuvalet tarafından öldürülüyor. Bu arada arkalanan tuvalet bayağı korkunç yani, onun tipini görürsünüz zaten. Eskimiş bir tuvalete benziyor kendisi. Sonraki bölüme geçtiğimizde görüyoruz ki kameramanlar arkasını rahat almış. Adamların hepsi tuvaletlerin üstüne oturmuş keyif yapıyor. Sonuçta televizyon adamları koruyor ya, T V Man'leri koruyor ya kendilerini. Siz de arkanıza yaslanıp abone olup video on binden fazla beğeni atarsanız bu serinin devamı daha hızlı gelir. Evet, nasıl bağladım görüyorsunuz. Bu bölümde sinema adamı görmüyoruz ama farklı bir televizyon adam görüyoruz. Böyle fazladan televizyonlar falan var. Tam televizyon adamlara bakarken uzaktan tuvaletler gelmeye başlıyor. Ama bu sefer korktuğumuz başımıza geliyor. Tuvaletlerin hepsi artık gözlük takıyor. Bunu daha önceden söylemiştik. Gözlüğün olması tabii ki T V Man'in ışınlarından koruyor tuvaletleri. Bu da çok büyük sıkıntı demek. Tam bu sırada T V Man'ler öldürür falan derken <laughs> adamlar ışınlanıp kaçıyor. Bir de giderken yapacak bir şey yok kral deyip gidiyorlar. Yani öyle bir hareket yapıyorlar. Ama Allah'tan hoparlörler yardıma geliyor. Adamlar sizi koruyordu. Siz orada keyif yapıyordunuz. Bir anda kayboldular. O zaman yapacak bir şey yok. Ben de tuvaletlerimi tutuyorum yoksa kameramanı tutuyorum, çözemedim. <laughs> Sonraki bölüme yani kırk dördüncü bölüme geçince bu sefer tekrardan sinema adamı görüyoruz. Aslında bu bölümden sonra ona sinema adam demeye başlamamız gerekiyor. Yani Dafuk abimiz açıklamada T V Man güncelleme alıyor yazmış. Sonraki bölümde de Sinema Man diyor. Birazcık karışık ama biz Sinema Man diyelim. kırk dördüncü bölümümüzde sinema adamımız küçük tuvaletleri patlatıyor. Sonrasında karşısına Doktor Octopus çıkıyor. Kendisini Spider-Man filmlerinden Spider-Man'den biliyorsunuzdur. Bu arada kendisinde de gözlük olduğu için ışınlardan etkilenmiyor.
Ta- tamam abi pardon. Sinema adam abimiz Octopus'un gözlüğünü kırıyor ve ışın salıp onu öldürüyor. Adamın zaten tek korunma yöntemi gözlükte, o da kırılınca yapacak bir şey yok. Tam o sırada sinema adamımız büyük bir darbe alıyor. Saldırı yapan tuvalet bayağı gelişmiş bir tuvalet. Kendisinde de güçlü büyük silahlar bulunuyor. E bu durumda sinema adamın yardıma ihtiyacı var. O sırada hoparlörler yardıma yetişiyor. Sinema adam büyük bir geliştirme yaşayıp önündeki tuvaletlerin hepsini teker teker öldürüyor. Yine tek bir ışınla. Yani tek bir ışınla ama şimdi şöyle bir şey de var. Artık üstünde üç farklı hoparlör var ve artık kendisi kat kat daha güçlü. Tamam okey güzel falan derken bölümün sonunda ele geçirilmiş Titan hoparlör ile karşılaşıyoruz. Tabii kendisinin arkasından da yardım da geliyor. Bölüm sonunda kamera sinema adamın yüzüne yaklaşınca sinema adamın sinirlendiğini görüyoruz. Şimdi öncelikle ele geçirilmiş Titan hoparlörün ben ölmesi tarafında değilim. Sadece bir şekilde etkisiz hale getirilip içindeki parazitin atılması gerekiyor. Yoksa Titan hoparlör ölürse kameramanların yaşadığı dünya için büyük bir kayıp olur. Çünkü kurtarıcıları azalır. Zaten televizyon adamları görüyorsunuz, bir geliyorlar bir gidiyorlar. Sadece etkisiz hale getirip parazitin öldürülmesi gerekiyor. Ben bunları anlatırken bu bölüm içinde arkada bir poster görüyoruz. Bu postere Gmod oyunda yaklaşıp incelediğimizde bilgisayar reklamı görüyoruz. Bu da ileride bilgisayar adamların da bu seriye gelebileceği anlamına geliyor mu bilmiyorum. Bu garip bir teori. Yani aslında televizyon adamlar var. Böyle monitör kafalı diyebiliriz. Ya buralar biraz karışık, bunları göreceğiz sonraki bölümlerde. kırk beşinci bölüme geçtiğimizde kameramanların artık saklandığını görüyoruz. Ayrıca bölüm başında sol tarafta bir adam daha görüyoruz. Muhtemelen kendisi DaFuq Boom'un oyun içi modeli. Bu sahnede kendini ekleyip bir easter egg olarak geçmek istemiş muhtemelen. Kendisi Half-Life'ın G-Man'i gibi. G-Man demişken bizim bir G-Man vardı, ona ne oldu acaba? Neyse devam. Savaş çoktan başlamış. Titan hoparlör ne kadar sinema adama ışın atsa da hiçbir şekilde yaramıyor. Ve en sonunda sinema adam Titan hoparlörü tutup yere atıyor. Yere yatırmak yetmezmiş gibi üstündeki hoparlörden birini söküp çıkarıyor. Buna dayanamayan Titan hoparlör artık kaçıyor. Sinema adam abimiz de anlamsız bir bakış atıp kayboluyor. Yani bizim dediğimizin çok tersine gidiyor bu olaylar. İnşallah Titan hoparlörü öldürmez yani. İçine parazit öldürür sadece. Neyse sonraki bölüme geçiyoruz. Bu bölümde Titan hoparlörün hala kaçtığını ve sinema adamın da onu kovaladığını görüyoruz. Ama tam kovalama devam edecekken önümüze Alaturka tuvalet adam çıkıyor. Bir dakika, ne? Bu karakter Alaturka mı yoksa Pisu var mı çözemedim. Bunu siz aranızda tartışın, çözün, yorumlarda söyleyin. Bir sonraki bölümde ben anlatırım. Kendisi birkaç kameramanı içine çekiyor ve tüm gücüyle sinema adama vuruyor ama en sonunda ölüyor. Yani sinema adam gerçekten çok güçlendi. Adam tek yumrukla patlatıyor yani. Şimdi ben bu videoyu çektiğim zaman sadece bu kadar Skibidi Tuvalet bölümü var. Ayrıca biraz teori yapmak gerekirse şimdi gördük ki televizyon adam içinden geçti bu Titan hoparlörümüzün. Titan hoparlör bayağı zarar hasar aldı. Kendisi yanına G-Man tuvaleti alıp saldırabilir. Bence öyle bir alternatif olabilir. Yani öyle bir şey olursa T V Man ölür mü bilmiyoruz. Yani T V Man'i de indirirlerse artık başka yapacak bir şey yok.